Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere biyogaz üretimi nasıl yapılır konusunu anlatacağım. Biyogaz renksiz, kokusuz, çevreci ve havadan hafif olan bir gazdır. Yandığı zaman mavi renkte ışık verir. Biyogaz ürettiğini iddia eden bazı kişiler var arkadaşlar. Videolarını izledim. Gazlarını yaktığında kırmızı renkte ışık veriyorlar. Bunlara itibar etmemenizi öneriyorum. Çünkü biyogaz yandığında mavi renkte bir ışık vermektedir. İlk önce biyogazın üretilebilmesi için hangi şartlar gerekli ona bakacağız. Mekanik olarak hangi sisteme daha sonradan ihtiyaç duyduğumuzu anlatacağım. Alternatif metotları da anlatacağım. Çiftçi kardeşlerimiz de kendi köylerinde bu biyogazı üretebilirler ve hangi altyapıyla bunu yapabileceklerini basitçe anlatacağım. Şimdi hangi şartlar gerekli arkadaşlar? İlk önce birincisi organik atığa ihtiyacımız var. Organik atık bitkisel olabilir veya hayvansal olabilir. Sığır, domuz veyahut da kanatlı hayvanların gübrelerini kullanabilirsiniz. Bitkisel olarak da çimen, sebze atıkları, yapraklar kullanılabilir. Ama organik atığa ihtiyacımız var ilk başta. İkincisi arkadaşlar, oksijensiz bir ortama ihtiyaç var. Oksijensiz ortamı sağlayabilmek için örneğin bir bidon kullanıyorsanız bidonun tepesine kadar suyu doldurursanız o zaman oksijensiz, havasız bir ortam yaratmış olursunuz. Ama azota ihtiyaç var arkadaşlar. Ortamda bakterilerin üreyebilmesi için, bu organik atıkların fermentasyon işlemi sonucunda parçalanabilmesi için ve gazların üretilebilmesi için bakterilere ihtiyaç var. Bu bakterilerin de üreyebilmesi için de azot gazına ihtiyaç var. 35-56 derecede sıcaklığa ihtiyaç var arkadaşlar. Bunlar ön ısıtmayla yapılabilir veyahut da sıcak su konularak yapılabilir. Kutunun içerisine güneş girmemeli. %50, %90 oranında suya ihtiyaç var. Sonuçta bunlar bir tepkimeye giriyorlar ve hafif, kokusuz bir gaz ortaya çıkıyor. Aynı zamanda bu atıklar arkadaşlar hızlıca gübreye dönüşmüş oluyor. Siz direkt hayvansal gübreleri toprağa verirseniz toprakta yanmaya sebep olabilir. Direkt atılmaz. Bunlar bekletilmektedir. Eğer bu sistemle gübre üretirseniz bunu direkt bahçenize dökebilirsiniz. Şimdi mekanik olarak nasıl bir sisteme ihtiyaç var? Biliyorsunuz biyogazı çöpten de üretiyorlar arkadaşlar. Ana sistemi anlatacağım. Çöpten nasıl üretildiğini. Siz bunu ufak bidonla da yapabilirsiniz kendi evinizde veyahut da tarlanızda. Burada bir tank var arkadaşlar. Yerin altına konuyor bu tank. Bu tankın içerisinde bir duvar var. Şu şekilde yukarı kadar çıkan bir duvar. Siz de bidonun içerisine böyle bir paravan yapabilirsiniz.
Bu tarafından arkadaşlar biz tepeden organik malzemelerimizi, atıklarımızı, suyumuzu atıyoruz. Buradan giriş yapıyor. Buradan giren atıklar bu yolu izleyerek buradan çıkacaklar. Bu duvarın amacı buradaki atıkların en son giren atığın en son çıkmasını sağlamak. İlk önce giren atık böyle geliyor. Bu yolu takip ediyor, tepeye çıkıyor ve buradan gidiyor. Bu duvarın amacı bu arkadaşlar. En son gelen de buradan direkt gidemiyor. Gidemediği için bu duvarı aşmak zorunda kalıyor. Buradan organik atıklarımızı ve suyumuzu attık. Burası tepeye kadar arkadaşlar su dolu olması lazım. Eğer su dolu olmazsa oksijensiz ortam sağlanmamış olur. Ben izliyorum yine videolarda biyogaz üretmeye çalışıyorlar tavuk gübresinden ama üretemiyorlar. Neden? Çünkü ortamda koydukları bidonun içerisinde oksijen var arkadaşlar. Ortamın oksijensiz olması gerekiyor. Buradan da en son işlemi bitmiş gübreler de çıkıyor arkadaşlar. Bunları alıp fermentasyon işlemine uğramış gübreyi de alıp tarlanıza direkt gübreleme işlemi için kullanabilirsiniz. Şimdi gaz da burada üretiliyor arkadaşlar. Bunun üst kısmında da gaz üretiliyor. Bu gazı bir şekilde depolamanız gerekiyor. Buraya büyük bir balon koyabilirsiniz. Tekerlek iç lastiği koyabilirsiniz. Burada basınçlı gazı toplamanız gerekiyor. Veya bir alternatif metot arkadaşlar. Buradan bir boru çıkışı alıp gelip buraya onu bağlayabilirsiniz. Bunu bağladığınız zaman ne olacak? Şimdi burada bir tank var arkadaşlar. Altta su bidonu diye düşünebiliriz ama üstü açık. Ağzına kadar da su dolu. Üstüne bir kova geçiriyoruz arkadaşlar. Şurada da bir kova var. Bu kovanın üzerine o boruyu bağlıyoruz. Elastik bir boru olabilir. Vana da olması gerekiyor tabii ki üzerinde. Biz bunu bağlayınca arkadaşlar burada biyogaz üretilince üzerine de taş koyuyorsunuz veyahut da ağırlık koyuyorsunuz. Biyogaz üretildikçe burada sıkışan gaz yukarı çıkmaya başlıyor. Şimdi burada su var. Biyogaz kaçamıyor buradan. Havadan hafif olduğu için burada depolanıyor biyogaz. Üzerine siz ağırlık koydukça basıncı artıyor onun. Yani eve gelen gazın basıncını arttırabilmek için buraya taş koyabilirsiniz bu kovanın üzerine. Dediğim gibi bu da bidon, kova da olabilir büyük, içinde su var. Ters çevrilmiş kovayı koyduğunuzda içeride biyogazı hapsedebiliyorsunuz. Basit bir yöntem. Bununla ilgili buluş da yapabilirsiniz arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse %10 oranında çimen kullandığınızı, %30 oranında domuz gübresi kullandığınızı ve %10 oranında da yaprak kullandığınızı düşünelim. Veyahut da çınar yaprağı kullanıldığını düşünelim.
Böyle bir karışımın beklenmedik bir oranda verim artışı sağladığını kanıtlarsanız bunu tescilleyebilirsiniz ve bunun patentini siz de kullanabilirsiniz. Bunun gibi konular hakkında bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilir veya beni sosyal medya kanallarından takip edebilirsiniz.